Tatlısıyla acısıyla bu yılda bitti arkadaşlar. Güzel şeyler de oldu, kötü şeyler de oldu. Hadi gelin size bir yıl boyunca Valorant'ta neler yaşamışım onu göstereyim. Ve bu arada kanala abone olun da bir 100.000 olalım hadi be. Ha, bir videoyu da beğenin bakayım, bir de yorum atın bakayım. Judge oynama artık şerefsiz. What?
Nice one. Nice.
Judge. Panda.
Helal oğlum, perfect.
Oy! 20. Aha, onun orbudur adam ne güzel öldü. <laughs> Ne oluyor oğlum? Lan güzel vuruş yap da klip çıksın. Tamam kardeşim, bu vuruşum sana gelsin. O zaman bu vuruş da benden size gelsin bak, hop geliyor. Geliyor. Bunu ben yapmam. Anne! <laughs> Bekleyin bir dakika.
Bıçak
Tamam. Flashları var ya.
GG.
Bir dakika birader, bir dakika durur musun?
Cypher. Çanaktan bu sefer agresif.
I was in the 2-1-2 on
Aha oluyor. Geliyor yegenim nasıl geliyor bak.
Göremez lan. Sana karışmıyor. Direkt bombaya gidiyor.
Helal lan bize oldu. Helal lan Sait. Helal lan sana Sait. Ne? Bak şunu yok mu?
Bir düşman kaldı.
Giremez ki bunlar.
Belki geçirmem. Allah artık geçer.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Yürü.
Anama vurdum.
Ananı.
Böcek. Üç can.
Düşman kaldı.
Aynen öyle moruk. Racon, bu işin raconu bu. Ben onu anladım. Gelmediler. Gelmediler. Çizme içici. Ananı yiyeyim. Abi hiç açlıktan margarin yediğin oldu mu? Margarin mi? Açlıktan margarin ne
Ha, mutlu ettim Chamber'ı.
Anan mikrofonum açık kalmış. Ya şaka mı bu ya? Adam bana ben müteledim diyor. Selamünaleyküm. Lan adam kaybol. Oğlum adam TP oldu, beni vurdu. Tak.
Çok net. Mıhladım.
Bir düşman kaldı.
Kanka evet tuşu atalı.
Bomba!
Adios. Ultim hazır.
Duvar.
Son 30 saniye. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Allah sana.
Bak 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 geliyor bak. Bak izle.
Düğüm ve bunu senden asla saklamam.
I don't smoke for you. You need smoke?
Önce ben pick alayım. Phantom var elimde ya.
Oğlum önce sen pick alıp da ne yapacaksın işte, gel de beni baitle de adam vur bari amına koyayım ya. Sabahtan beri yarram gibi saldırmadan önce şuradan zorlatıp duruyor zaten takım. Şu topraktan girek diye yırtınıyorum amına koyayım.
Seni bir moteliyim
Takımın mal olması lazım amına koyayım. Lan sus yarramın kafası. Adamlar seni AM'nden soktu mu da AM'nden girecek. Göt veren o da smoke istiyor işte. Akıl yayını siktiğim. Bir de akıl veriyor takıma.
Smoke alıyor ya.
Ya siktir git geri zekalı. Savunmayı akıl kapattı. Göt veren.
Özürlü.
Siktir git lan amcık seni. Sona kadar topla göt veren.
Nice abi. Bu çok deli bir oyundu kanka. Yapacağız diye de satmayalım oyunu. Bir tane tek atıyorum şöyle. Tek.
Nice shot.
Thanks man.
Biri gitti. Sağ ol biraz.
Yeşil versene sağına.
O ne amına?
Dostum sizin gelmenize gerek yok ya.
Yerim çok iyi dedim, herif bana baktı bir de dink attı.
Bir düşman kaldı.
Nice nice.
Kaç öldü lan? Ne? Üç mü öldü?
Hepsi ölmüş oğlum, bitti round bitti.
Olabilirdim de sızmamış ya. Sen bir geri zekalısın. Sen... Ooo geri zekalı mı? Dostum gel la vurak şunu ya. Vuracağım şimdi. Arkadaşlar ben şöyle vurabilir miyim ya? Ha, ne diyorsunuz? Omen bayıldı.
Üzerime oynuyorlar.
Vurdum.
Serer.
Allah!
Evet, Nijerik.
Durmuş bekliyor ya bir de böyle şöyle durmuş bekliyor. Ben bunu nasıl vurayım ya?
Çanta yolda.
La bomba.
Ay ay ay. Güzeldi bak, bu sefer güzeldi. E'yi satayım mı lan? Dur bakalım E'yi satabilir miyiz? Sıçtık arkadaşlar.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Oh, 4.
Nice.
Bugün çok parçalıyız. Hazır mıyız?
Bir tane nasıl kill çıkıyor?
Helal lan sana.
Çanta yolda.
Nice lan.
Düşman kaldı.
Helal.
Oğlum sonunda ultim gitti, çok mutluyum.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Aman armadan o gameplay'e bak. Serdar. Kanka ayamadık kanka.
Ortası ya.
Ne? Yalandan kim ölmüş?
<laughs> Ben ölüyorum ya, ben ölüyorum.
Kısa Killjoy. Spectre var kısa. Benim Spectre'ımı alsaydın. Chamber.
Bir düşman kaldı.
Ay helal. Adam kısadan uzundan dönmüş olabilir Chamber, dikkat et. Helal be.
Ne yapıyorsun lan sen?
Chamber helal olsun.
Eyvallah kardeş.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Işınlayıcı hazır.
Helal sana.
Ananı sikim, bu adam ne ya?
Pushladı pushladı pushladı.
Düşman kaldı.
Enti aşkım, eline sağlık.
Uçağa da böyle üstüne otururum.
<laughs>